Evet, şu anda Emirhan arkadaşımız önde gidiyor. Abdullah arkadaşımız da ona yetişmeye çalışıyor. Görüyorsunuz. Evet, çiçekler görüyorsunuz, dikenler. Limon niyetimizi e, kullandığımız şırganları görüyoruz. Çıkmamışlar. Evet, görüyorsunuz otlar ezilmiş. Şu anda testimiz için. Evet, Abdullah arkadaşımıza veriyoruz. Evet, görüyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz bir arkadaş.
Burada çok sessiz olmalıyız.
Buradaki otlar kalınlığı buradan bir şey geçtiğini gösteriyor.
Ay yoruldum.
Yani görüyorsunuz böyle burada otlar biraz yapalanmış.
Evet, ileride de zaten.
O tarafa gitmeye
Bu tarafa gidemeyiz.
taraftan sesler geliyor. Yani işte biz dönelim. Hatta biraz kaçalım.
Lütfen kaçalım. Çünkü otlar kıpırdıyordu. Yüzde doksan domuz olma ihtimali var.
Domuz olabilir, kedi.
Domuz bu çalıları çok sever.
Domuzlar gündüzler, akşamları dışarı çıkarlar. Bunlar kurt. Domuzlar akşamları dışarı çıkar. Gündüzleri çalıların içinde saklanır, böyle çalıların. Do- domuzların etleri yağlı olduğu için bunun domuzlara batmaz. Evet, şuralarda hareketler var. Biz hemen buradan kaçmalıyız. Evet, buradan sürünerek çıkmak zorundayız. Yukarıda çalılar var.
İşte çıkıyoruz. Belki doğada her an bir şey olabilir.
Arkadaşlarım peşimden geliyorlar.
Evet. Kameramanı ben alıyorum.
Ulan ben hiçbir şey söylemedim lan, gerizekalı.
Abdullah önden gidiyor. Evet. Dar bir alan ve otlar ezilmiş, yapalanmış.
Çıkamıyorum.
Domuzu geçmiş olmalı. İşte domuz galiba buradan geçip tarlaya gidiyormuş. Evet, tarlayı da göstereyim. İşte burada tarla.
Kamerayı bana.
Bu uçsuz bucaksız yerde tek olmak ayrı bir duygu. Evet.
Evet, az önce biz bu çalıların içindeydik. Arkadaşımız daha yeni çıkıyor. Evet.
Çizikleri görüyorsunuz.
Kollarını hep batmışlar. Aynen. Aynen arkadaşımızın da bizim de.
Çizikleri görüyorsunuz.
Evet, kenardan.
Çiçeklerine dikkatli yani yaklaşmalıyız.
Evet, bunlar
Çalıdır.
Tadını tad ama
Şunlara çal denir. Doğu Anadolu bölgesinde maki denir bunlara.
tadları çok güzeldir. Ama oruç olduğumuz için yiyemeyiz. Ve bir de
ve benim en sevdiğim şey işte bu.
Evet, bunu üflüyoruz böyle. Uçuyor. Eğlence niyetine kullanın diyoruz. Böyle ağaç. Nereden şöyle geçelim. Evet, yani bu kenar.
Evet böyle işte arkadaşlarım. Reis. Sitemiz. Sitemiz için her gün yeni bir video sizinle paylaşacağız. Sivas Kangalları olur. Final, finalar olabilir. Ufak ufak zarlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim küçük küçük Sivas Kangalları e, yarın getireceğiz. Sizin için onlara video çekeceğiz. E, arkadaşımdan istedim. Sivas'tan geliyor. E, bu köyler bu köylerde Sivas Kangalı çok bulunur. E, sadece bizim burada fino var. İşte arkadaşlarıma e, az sonra size çekip atacağım. Böyle beğenilerinizi, abonelerinizi bekliyoruz. Biz çok e, online olacağız her zaman. E, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. E, karşı çıktığınız bir şey varsa yorumdan bize söyleyebilirsiniz.
Bize abone olabilir.
İyi günler.
İyi günler arılarımız bunlar da. İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Mutlu Ramazanlar dileğiyle.